Yazılım bilgisi olmadan mobil app yapılabilir mi? 3. Gün. Hiç duydunuz mu bilmiyorum ama son zamanlarda vibe coding adı verilen bir terim ortaya çıktı ve bu terimle birlikte uygulamalarla konuşarak kod yazdırabiliyoruz. Kod yazmıyoruz, kod yazdırabiliyoruz. Çünkü bizim gibi kod bilmeyen, yazılımcı olmayan sıradan insanlar için bu bu zamana kadar ütopyaydı ama artık yapabiliyorsunuz. Siz de girip hesap makinesi üret, yükselen burcumu öğrenmemi sağlayan bir uygulama yap dediğinizde kodların önünüzde uçuştuğunu ve uygulamaya dönüştüğünü göreceksiniz. Bu dönüşüm tabii sizde büyük bir hevese, büyük bir sevince neden olabilir. Çünkü bu zamana kadar biz bunları yapamıyorduk sıradan insanlar olarak. Ama artık vibe coder'lar olarak bunları yapabilir durumdayız. Tabii bunun içinde farklı farklı uygulamalar türedi. Birincisi web siteleri üzerinden kullanılabilir uygulamalar. Benim burada 3 tane temel önerim var. Birincisi Bolt, ikincisi Replit, üçüncüsü de Lovable. Lovable'ı ben diğerlerinin bir tık önünde görüyorum ama siz de kendi projeniz için bu üçüne de üye olup deneyebilirsiniz. Hepsinin ücretsiz sürümleri var. Bu uygulama serisinde biraz daha profesyonel olanlarla ilerleyeceğiz. Çünkü kullanacağımız, yapacağımız uygulama hem mobil bir uygulama hem de biraz büyük bir uygulama. Çokça yanılacağız, çokça hata yapacağız. Zaten görüyor olacaksınız. Burada da yine 3 tane büyük alternatifimiz var. Birincisi Cursor, şu anda en popüler, en çok kullanılan. İkincisi Windsurf, bu da oldukça popüler ama Cursor kadar değil. Üçüncüsü de Claude Code. Ben uygulama serisinde Claude Code kullanarak ilerlemeye çalışacağım. Hem Cursor'ı hem Windsurf'ı de kullandım. Claude Code'un biraz daha derli toplu olduğunu düşünüyorum en azından şu anda. Çünkü o kadar hızlı değişiyor ki zaten yetişmeniz de çok zor. Dolayısıyla bazen onu, bazen onu, bazen onu sizlerin de denemenizi öneririm. Bu uygulamaların kurulumlarını sizlere hiç anlatmayacağım. Hem Mac için hem de Windows için uygulamaları mevcut. Girip web sitelerine indirip hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Artık yavaş yavaş işine girmeye başlıyoruz. Kodları da yazmaya kısa süre sonra başlayacağız. Serinin bir sonraki videosunu bence bekleyin.